Selam dostlar, yepyeni bir Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz. Videonun başında ve kapağında gördüğünüz gibi Jumpscare SPRİNGTRAP build'imize devam ediyoruz. Ben bu videoyu zaten daha önce bir kere çekmişim, bir iki ay öncesinde. O videoyu çok sevdiğiniz için bugün de devamını çekiyorum. Bu videomuzun mantığı basit. Asıl burada önemli kısım Efsun Kanyofu ve burada görmüş olduğunuz kutlama posteri. Diğer bütün avantajlar Efsun Kanyof'unu uzun yaşattırmak için ayarladım. Biz bir kurbana balta atıyoruz ve balta attığım kurbanla ben 112 sürat dönüm etkisi kazanıyoruz. Ama merak etmeyin, biz daha hızlı bir şekilde yetişiyoruz o kurbana. Yani o kurbandan daha çok hızlıyız. Burada görmüş olduğunuz Kanyofu sayesinde ise yarıldığımız için 15 saniye boyunca bütün paletler kapanıyor. Ve kurbana daha hızlı bir şekilde yetiştiğimiz için ise 5-7 saniyede kurbanı rahat bir şekilde düşürebiliyoruz. Bu build'imizin mantığı tamamıyla bu. Maçlarımıza geçmeden önce kanala abone olmadıysanız abone olursunuz. Gerçekten çok sevinirim. Hazırsınız, maçlarımıza geçelim dostlar. Seviliyorsunuz. Evet dostlar, geçtik birinci maçımıza. Haydi bakalım. Bu videomuz gene geçen seferki yaptığım jumpscare build'i tıpatıp aynı. Odağımız tamamıyla Kanlifu. Kanlifu'nu olabildiğince uzun yaşatmak. Ve aslında bu videoyu gösterebileceğim en iyi maplerden bir tanesi geldi. The Game map'i geldi. Balta tutturması bir o kadar güzel. Yani en azından hastane gibi böyle iğrenç iğrenç koridor sokakları yok. Tamam, senin sprintin var. Sprintini attım. Solumda birisi daha var diyecektim ki başka yere gitmiş. Başka yerlere de bakıyorum. Belki sadece yani bu kurbanın şey yapmasını istemiyorum da. Bir jeneratör ne ara bitti? Eğilecek misin? Eğilmeni bekliyorum. Çünkü eğildikten sonra otomatikman tutturabiliyorum sana. O jeneratörü bir iki kişi oturuyor yok. %100 bir şekilde o jeneratörü tek kişi yapmış olamaz. Tamam, diğer kişi de orada. Gel bu totemi gördü. Sen sorması ayıp nereye gidiyorsun? Yani sorması ayıp sen nereye gidiyorsun? Balansın yoksa hiçbir şey değişmiyor senin için. Hemen seni de alalım. Güzel başladık. Sprinter'ı zaten Prestige yüzde kastığımı çok iyi biliyorsunuz. Gerçekten Kaneki'den sonra iyi mi gelir kötü mü gelir bilmiyorum yani. Normalde bildiğiniz üzere benim bir imajım var. Yani sizler bana durmadan Kaneki adam, ne haber Kaneki falan diyorsunuz ya. Acaba o bir Springtrap'ten sonra değişir mi? Bence değişmez yani Kaneki ilk olduğu için o daha da gözünüzde daha iyi olur.
Güzel oturtturdum. Gel bakalım. Bakalım yani yorumlarınızı merak ediyorum. Zaten ne kadar az kaldığını gördünüz. Adam yanlışlıkla kapıya geçti, evet. <laughs> Pencereden atlayacaktı da o nasıl oluyor? Onu nasıl becerdin sen? Ay senin normal şartlarda pencereden atlaman lazım da yanlışlıkla yaptı onu. Ama onu nasıl yanlışlıkla yaptı bilmiyorum. Orasını söyleyeyim de. Aa, sen yeni satıyorsun. Bakayım bunu yapan, bunu kıran birisi var mı? Ölümsüz gitti. Bizim için bir şey değişmiyor. Hadi be. Böyle ufaktan bir göz ucuyla her şey oluyor. Niye oradan bana kaş göz yaptın sen o? Ve diğer arkadaşın neden o totemi kırmadı? Tam canavarını kullandırttın. Helal olsun sana. Helal olsun sana, gel buraya. Senin canavarın yok. Senin bir dahaki durumunda asacağım direkt. Totemleri kimse elemedi yalnız. Belki ucundan yine göz gezdiriyorum. Belki kırmaya çalışan vardır diye. Çünkü o oradaki totemi bilmeleri şart. Ve gördüm. Kral ya, jeneratör yapıyorsun, neden yanında illüzyonu koyuyorsun? Ben keşke geldikten sonra yapsaydım onu. Ya da beni duyduktan sonra yapsaydım. Bakın fark ettiğiniz üzere ben kime balta atarsam o şeyin süresi bir iki saniye oluyor. Fark ettiniz mi onu? İşte bu build böyle güçlü. Ben orijinal Springtrap build'imde bunu kullanıyorum ama tıpatıp bu build'i kullanmıyorum. Sadece Cunning koyuyorum. Cunning kırılısıya kadar da zaten öne geçmiş oluyorum. Diğerleri tamamıyla jeneratör koruma amaçlı. Sağ sol. Güzel denedi. Springtrap oynarken soğukkanlı olun. Arada yani hata yapmanızı en azından minimum indirirsiniz. Canavarın yok artık yani. Canavarın yok, gel. Diğerleri ne totemi kırdı ne de jeneratör yapıyor. Şu anda hiçbir fikrim yok. Şu an açıkça kurbanlar sayesinde kazanıyorum diyebilirim. Onu görmemiş gibi yapacağım. Görmemiş gibi yapayım diyeceğim de sen de inadına gel beni nasıl diyorsun. Bu arada dostlar siz ne düşünüyorsunuz? Herkes dolaba giriyor. Space'e bastım ama olmadı. Siz ne düşünüyorsunuz Prestij 100 olmam hakkında? Bence abartıyor muyum yoksa yakışır mı bana? Sizlerin görüşlerinizi acayip derecede merak ediyorum. Çünkü ben bu yola başvurduğumda ne yalan söyleyeyim, DC attı. Yani Springtrap'te ilk başta emin değildim ama oynanışı o kadar sardı ki anlatamam bu son dönemlerde. Özellikle ben Springtrap'i Aralık veya Kasım ayında kasmaya başlamışım. O zamandan beri deli gibi oynuyordum. Şu anda baya bir maç attım. Baya bir deneyimledim onu. Ve şu anki yolculuğumda ne yalan söyleyeyim sıkılmıyorum. Ne yalan söyleyeyim, görüşlerinizi yorumlar kısmında çok merak ediyorum. Bakalım iyi mi yapıyoruz, kötü mü, yoksa farklı bir şey mi? Hangisi gitti? Carnival gitti ama zaten bu build'i ben yeterince fazlasıyla gösterdim. Bu build'i tamamıyla fun build olarak yapın. Yani normal böyle yüksek MMR'dayken kazanmak için oynuyorsunuz zevkle. Yani sadece Carnival alın. Diğerleri tamamıyla jeneratör tutma odaklı olsun. Ya çünkü totemler özellikle yüksek ranklarda zaten totemleri çok kolay bir şekilde buluyorlar. Üstüne üstlük zaten totemler oyunun başında gitti mi baya bir dımdızlak kalıyorsunuz. En azından sadece bir tanesini Carnival'ı koyun. Diğerleri yanınıza cebinizde bulunsun. Ama bu tarafta doğru oynarsın zannettim, oynamadın. Sen bir tık double yapıyor gibisin. Güzel gitti. Güzel ilerledi. Zaten uzaktan tutturmak özellikle dümdüz yollarda zor. Gelecek misin? Eğilmeni bekliyorum ben senin. Hop. Ben burada her türlü oynarım. Ben burada her türlü oynarım. Dedim yani ben burada her türlü ben avantajlıyım. İstediğin kadar çabalayabilirsin. Bir de Splinter'ı ben hakikaten bu olayını seviyorum. Yani üstü açık spotları yaşatmıyorsunuz. Özellikle Hunters gibi. Bir de bir tane eklentisi var. Kötü bir eklenti biliyorum ama Freddy'nin şapkası. O da çoğu spotlara ama yakın spotlara yaşatmıyor da. Onu da arada sırada oynuyorum. Gerçekten güzel oluyor da genel olarak ben de sizin gibi beğenmiyorum. Kapakta tam önüme çıktı biliyor musunuz? Hemen. Şu an geriye kaldı sürede. Tamam. Onun da yerini gördüm. İyi ya, en azından 2 dakika falan beklemeyeceğim kapı için. Ne oldu? Bir anda böyle gizemli yürümeye başladın sen. Ha? <laughs> Gel. Hemen seni böyle öldürelim. Maçımız güzel geçti. En azından totem sonları doğru kırıldığı için build'i daha fazla gösterme şansım oldu. Diğer maçı, bu seferki maça Glitchtrap almışım ya. Diğer maçta da bu diğer efsanevi kostümü alacağım. Adını unuttum. Filmdeki kostümü alacağım. Bakalım hangisi daha çok yakışıyor bakalım. Benim favorim bu zaten. Beni tanıyanlar bilir. Gerçekten güzel maçtı. Kurbanların da avantajları bu şekildeydi. Hazırsınız diğer maçımıza geçelim dostlar.
Evet dostlar, geçtik diğer maçımıza. Şimdi benim anlamadığım konulardan bir tanesi var. Bu kostümün neredeyse ben Türkiye'de ya da genelde de globalde de olabilir. Bu kostümü hiç alan veya kullanan görmüyorum. Tabi elbette siz kullanıyorsunuzdur, ona bir şey demiyorum da. Ha neden acaba? Neden kullanan kişi sayısı çok az? Acayip derecede merak ediyorum. Ben şahsen söyleyeyim, benim bu kostümü çok sevmeme sebebim isminden dolayı. Sarı Tavşan da isim mi olur? Yani sanki böyle pavyon ismi gibi geliyor bana. Ya sırf ben isminden dolayı, yoksa ses efektleri, o görünüşü falan çok güzel. Tam beleşin ikinci kurbanımızı da bulduk. Sen nereye gittin? Sağa sol yapacağına dümdüz bir şekilde gitmiş. Bu senin için daha da kötü oldu. Bu benim için daha da kötü oldu. Güzel kaçırdım. Oradan fake atar belki. Aslında benim bu arkadaşı kovalamam hata çünkü Chase üzerine build kurmuş. Ama değerleri de çok fazla bir şey yapmıyor. Tamam bak. Balta yapıştırdım, anında 2 saniyede düştü. Gel hemen. Bak nasıl bağıracak şimdi, izle. Bağırışı da güzel. Ben şahsen isminden dolayı sevmiyorum. Ölümsüz gitti. Yaralı yaralı sen totem mi temizliyorsun? Büyük ihtimalle Dedar'da vardır da bilmiyorum. Garanti almam lazım. En azından oraya doğru geçiş yolunu uzattırdım. Atlarsın her türlü benimsin. Dediğim gibi. Ha, niye iyileşmedin ki sen? Ben diğer arkadaşını kovalaya da çok olmuş bir de. Acaba bundan sonraki totem hangisi gidecek onu merak ediyorum. Tamam, fake min'e doğru gideceğim. Kanlufu yaşıyor mu? Kanlufu yaşıyor, güzel. Bak baltaya atıyorum, 200 saniye sonra elimdesin. <laughs> Tamamdır, seni hemen şöyle bir asalım. Hangi totem gitti? Kanlufu gitti. Tamam, fazla biri yaşadı zaten.
En azından gösterebileceğim kadar gösterdim zaten. 2-3 tane göstersem yeterli. Tamam, oradaki kurbanı aldı. Her türlü rahatsız. Ama bak şu adının ne? Robin miydi? Robin niye heal yapmıyor ki? Sonrasında tünel yapınca tünel yaptı oluyoruz. En azından elimizden gelince fazla adil oynadık bile. Güzel sağ sol yapıyor. Bu tarafta oynuyorsa burada her türlü ben avantajlıyım. Dediğim gibi burada her türlü ben avantajlıyım. Takıldı bile. Üstü açık spotları Springtrap'te ne yaparsınız yapın bakın. Ne yaparsınız yapın. Tüm totemlerim gitti. Ve her türlü baltanızla oynamaya çalışın. Bırakın vakit kaybedin. Bırakın o adam sizi spotun üstünü döndürsün. Çünkü başka kapalı spota geçtiğinizde Springtrap'te baya bir vakit kaybedersiniz dostlar. Her bir gideyim. En azından farklı bir kurbana odaklanayım. Yok, Robin'e gideceğim buradan. Senin de burada işim yok. Hadi be. Bak herkes yiyor. <laughs> Sen niye heal yapmıyorsun? Bak sonrasında tunnel yaptığımı ben tunnel yaptı oluyorum. Bak gerçekten buraya kadar koştum mu? Bu tarafta oynuyorsam ben her türlü burada kardayım. Etrafa bakmam lazım. Belki etrafımda şu an dolaşıyordur. Tamam. Ya buraya kadar uçak değilse gelemezsin değil mi? Güzel.
Right where you belong.
Senin jeneratör yaptığını da biliyorum. En azından arkasına bakıyor. Takılmasam alıyordum ha. Uçan bir yer var mı? E tamam. İki jeneratörü aynı anda mı bitti? Yeter gari. İşte böyle spotları size rahat bir şekilde oyalayabiliyorlar. Ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Kral sen 2 saniyede yere düşmedin mi? Sen bana niye orada TV gene atıyorsun?
Don't go anywhere.
Görmüyorum seni. Yok, seni görmüyorum. Hakikaten görmüyordum da. Niye böyle bir şey yapmaya çalışıyorsun halen de anlamıyorum. Gel hemen. İşi üste açık spotlarda oynamayı bu yüzden önemseniyorum. Fark ettiğiniz üzere bak orası kapalı bir spottu. Her ne kadar böyle aralarından balta atamayacağım bir spottu. Ama seni de gördüm. Bunun sayesinde beni rahat bir şekilde oyalayabiliyor. Bu yüzden önemli. Sana direkt buradan auto hata yapıştıracağım. Tamam, mis gibi. Maçımıza bak. Bu maçımız da tertemiz bitti. En azından bu build'in maçın başını çok güzel gösterebildim. Her ne kadar bu seferkinde erken kırılmış olsa bile gösterebildim.
Just the place for you.
Ve dostlar sizlere sormak istiyorum. Bir önceki Galışi Red mi yoksa bu görmüş olduğunuz filmdeki kostüm mü? Ben hiçbir şey demeyeceğim. Zaten benim tarafımı biliyorsunuz. Bu kostüm de güzel ama diğerinin kostümü de bir bambaşka ya. Kurbanların da avantajları bu şekildeydi. Evet dostlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.